Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'dan hepinize selam olsun. İhsan Derneği olarak göndermiş olduğunuz bağışlarla su kuyusu çalışmalarımızı yürütüyoruz elhamdülillah. Bugün de Kırıkkaleli şehidimiz Şehit Hüseyin Karakoç su kuyumuzun sondaj çalışmalarını başlatıyoruz. Rabbim nasip ederse bayramdan önce inşallah bu şehidimizin su kuyusunu kardeşlerimize armağan edeceğiz. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Burada tam köyümüzün ortasını inşallah su kuyumuzun, çeşmemizin çalışmasını başlattık. Hemen camimizin yanında ve kalabalık bu köyün ortasında inşallah kuyumuzun çalışmasını başlattık. İnşallah kuyumuzu tamamlayıp kardeşlerimize armağan edeceğiz. Rabbim şehidimize rahmet eylesin. Su kuyumuzun açılışında buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbim şehidimize gani gani rahmet eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillah İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda şehidimizin su kuyusunun çalışmalarını, sondaj çalışmalarını tamamladık ve bugün de inşallah açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimize bir araya toplanmış bulunuyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim ve cealna minel mâi külle şeyin hay. Biz her şeyi sudan yarattık, her şeyi suyla yarattık buyuruyor. Sizler de yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna, buradaki mazlum kardeşlerimize bu su kuyusunu yaptırarak bunlara hayat verdiniz. Bu kuyumuz şehidimiz Kırıkkaleli Şehit Hüseyin Karakoç adına ailesi tarafından bizlere ulaştırıldı. Öncelikle Rabbim şehidimize rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin, makamını âli eylesin. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Vatanına, milletine kendisini feda etti. Rabbim Celle Celaluhu mükafatını bol ikram eylesin. Buradan mazlumların, gariplerin yanından şehidimizi yad ediyoruz. Bu kardeşlerimiz bu çeşmeden her su aldıklarında, her su içtiklerinde şehidimizi yad edecekler. Şehidimizin gıyabında her zaman duacı olacaklar. Allahu Teala kendisine rahmet eylesin diyoruz. Makamını âli eylesin diyoruz. Ramazan ayında bu kardeşlerimize şehidimizin kuyusunu, şehidimizin çeşmesini ulaştırdınız. Rabbim kabul eylesin. Rabbim şehidimizi Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber eylesin. Efendimizin çeşmesinden, onun Kevser havuzundan içebilmeyi nasip ve müyesser eylesin diyorum. Şimdi şehidimizin kuyusunun açılışını yapıp inşallah kardeşlerimize armağan edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hizi.
Evet. Elhamdülillah, maşallah, barekallah. Evet. Elhamdülillah, maşallah, barekallah. Bakın pırıl pırıl, tertemiz, gür bir şekilde akıyor elhamdülillah şehidimizin kuyusu. Rabbim razı olsun, Allah kabul etsin. Bu kardeşlerimiz bu çeşmeden yıkanacak, içecek, abdest alacak. Tüm ihtiyaçlarını bu su kuyusundan temin edecekler. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Şehidimize rahmet eylesin. Geçmişlerinize rahmet eylesin. Hanenize huzur, bereket ikram eylesin. Geride bıraktıklarını Rabbim sabrı cemilleri ihsan eylesin diyorum. Ve şimdi kardeşlerimizi inşallah bu çeşmemizle, şehidimizin çeşmesiyle baş başa bırakıyorum. Rabbim razı olsun. Rabbim kabul eylesin inşallah. Afrika'dan Allah'a emanet olun inşallah. Şehidimize Allah rahmet eylesin. Afrika'dan selamlar. Mevla Teala şehidimize gani gani rahmet eylesin. Afrika'dan hepinize teşekkür ediyoruz. Şehidimize yad ediyoruz. Allah rahmet eylesin.